Neyse var varının sürsürenin baykuş çoktur bir derken efendim nasıl bir ayın baldıranlar basmayın
Neyse var varının sürsürenin baykuş
Sürsenin baykuş çoktur bir annenin derken efendimin ağası bir ayağımı baldırınlara basmayayım mı korudur diye birini de tutup deniz
Neyse var varına sürsenin baykuş yoktur bir annenin derken efendim nasıl bir ayağımı baldırlarını basmayayım mı koridor diye birini de tuz den- tutup
Sürsenin baykuş çoktur bir annenin derken efendimin ağası bir ayağını baldırınlara basmayayım mı korudur diye birini de tutup denize atmayayım mı kıydır diye kuruydum ıslandım sel beni neylesin ıslandım kurudum yel beni neyler mangırım yok pulum yok il beni neyler dostu düşmanı araladım bedavadan bir kayık kiraladım fış fış kayıkçı kış kış kayıkçı kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği akşama fincan böreği sabah bayram çöreği yesem yesem doymasam Kabe'ye gitsem gelmesem zemzem ile yusalar kına ile gömseler yok.
Evet.
Varvaranın süslerini baykuş çoktur bir ayın derken efendim nasıl bir ayağın baldıranları basmayayım mı kordur diye bir nedeni tutup atmayayım mı kıyıdır diye kuruydum ıslandım sel beni neler ıslandım kurdum yel beni neler mangırım yok pulum yok il beni neyler dostu düşmanı aradım bedavadan bir kayık kiraladım fış fış kayıkçı kış kış kayıkçı kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği akşama fincan böreği sabah bayram çöreği yesem yesem doymasam Kabe'ye gitsem gelmesem zemzem ile yusalar.
Hayır.
Neyse var varanın sürsürenin baykuş çoktur viranenin derken efendimin ağası bir ayağımı baldıranlara basmayayım mı korudur diye birini tutup denize atmayayım mı kıyıdır diye kuruydum. Islandım sel beni neyler, ıslandım kurudum yel beni neyler. Mangırım yok pulum yok il beni neyler. Dostu düşmanı anladım bedavadan bir kayık kiraladım. Fış fış kayıkçı kış kış kayıkçı kayıkçının türeği tip eder tıp tıp yüreği.
Aferin. Başla.
Neyse var varanı süslerin baykuş çoktur bir anne derken efendime ağası bir ayağımı baldıranlar basmayayım mı korudur diye. Birini de tutup denize atmayayım mı kıyıdır diye. Kurudum ıslandım sel beni neyler, ıslandım kurudum yel beni neyler, mangırım yok pulum yok il beni neyler. Dost düşmanı araladım bedavadan bir kayık kiraladım. Fış fış kayıkçı kış kış kayıkçı kayıkçının küreği tıp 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 eder yüreği. Akşama fincan böreği sabah bayram çöreği yesem yesem doymesem Kabe'ye gitsem gelmesem zemzem ile zemzemle yasalar kınayla gömseler yok yok.
Varının sürsenin baykuş çoktur bir annenin derken efendim nasi bir ayağım baldırlarına basmayayım mı korudur diye birini de tutup denize atmayayım mı kıydır diye. Kuruydum ıslandım sel beni neyler, ıslandım kurudum yel beni neyler, mangırım yok pulum, pulum yok il beni neyler, dost düşmanı aradım bedavadan bir kayık kiraladım. Fış fış kayıkçı kıy- kış kış kayıkçı kayıkçının yüreği tıp tıp eder yüreği. Akşam fincan böreği sabah bayram çöreği yesem
Sürsürenin baykuş çoktur virannenin derken efendimin ağası bir ayağımı baldıranlara basmayın mı korudur diye birini de tutup denize atmayın mı kıyıdır diye kuruydum ıslandım sel beni neyler ıslandım kurudum yer beni neyler mangırım yok pulum yok il beni neyler dost düşmanı araladım bedavadan bir kayık kiraladım fış fış kayıkçı kış kış kayıkçı kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği akşama
Varvarının sürsürenin baykuşu yoktur biraderin derken efendim ağası bir baldırımı basayım mı korkulurdur. Hocam bir daha deneyebilir miyim?
Deneyebilirsin.
Neyse varvarının sürsürenin baykuş çoktur biraderin derken efendim ağası bir ayağını baldıranlara basmayı mı korudur diye. Birini de tutup denize atmayı mı kıydır diye. E, kaldığım yeri karıştırdım. Bir dakika, neredeyim ben?
Toparla.
Neyse var varının sürsürenin baykuş çoktur viranenin derken efendimin ağası bir ayağımı baldıranları basmayayım mı korudur diye birini de tutup denize atmayayım mı kıyıdır diye kuruydum ıslandım sel beni neyler ıslandım kurudum yel beni neyler mangırım yok pulum yok il beni neyler dost düşmanı aradım bedavadan bir kayık kiraladım fış fış kayıkçı kış kış kayıkçı kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği akşama fincan böreği sabah bayram ha? Sabah bay.
Neyse var varanı sür sürenin, baykuş çoktur viranenin derken efendinin ağası bir ayağımı baldıranı basmaya mı korudur diye, birini de tut denize atmaya mı kıyıdır diye. Kuruydum ıslandım sel beni neyler, ıslandım kurudum yel beni neyler, mangıranım yok pulum yok il beni neyler.
Neyse var varanın sürsürenin baykuş çoktur viranenin derken efendimin ağası bir ayağımı baldıranları basmayayım mı koridor diye birini de tutup denize atmayayım mı kıyıdır diye kuruydum ıslandım sel beni neyler ıslandım kurudum yel beni neyler mangırım yok pulum yok il beni neyler dost düşman ar- araladım bir havadan bir kayık kiraladım fış fış kayıkçı kış kış kayıkçı kayıkçının küreği tıp tıp eder yüreği akşama fincan böreği sabah bayram çöreği yesem ye...
Kalbuş zaman içinde cinler cirit oynarken eski arman içinde ben diyeyim boştan siz deyin şu amaçtan uçtu uçtu bir kuş uçtu kuş uçmadı gümüş uçtu gümüş uçmadı miş uçtu uçar mı uçmaz demek kalmadı anam düştü eşikten babam düştü beşikten biri kaptım aşağı bir aldık aşağıya dolandım durdurdum dört bir köşeyi var köşe bu köşe dil dolamadan az vermez bu köşe köşe yaz köşe.